Öncelikle bu güzel gecede, bu anlamlı gecede bizimle olan sevgili Özgecan Günöz hanımefendiye ve onun nezdinde tüm orkestra sanatçısı arkadaşlarımıza teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum ben. Çok sağ olun. iki bin yirmi yılından bu yana Mersin Büyükşehir Belediyesi e, sanat topluluklarıyla, orkestralarıyla, şehir tiyatrosuyla, halk dansları topluluklarıyla sanat üretmeye emin ve sağlam adımlarla devam ediyor. Bu gücü almamızın ve bu desteği görmemizin en büyük sebebisiniz sizler. Öncelikli olarak sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri hiç yalnız bırakmadığınız için sağ olun. Bugün bir ilki daha gerçekleştirdi Mersin Büyükşehir Belediyesi Oda Orkestrası oluşturarak siz değerli sanatseverlerle buluştu. Bu anlamda bize bir aynı zamanda şans getireceğine ve güzellikler getireceğine inandığımız sevgili Özgecan Günöz'le başladık. Sizlerin verdiği destek ve ilgi bu şehirdeki sanatsal etkinliklerin ne kadar kıymetli olduğunun göstergesi aynı zamanda. Biz üretmeye, sanatta buluşmaya, sizlerle olmaya devam edeceğiz. Çünkü tek amacımız var. Bu güzel şehrimizde sanatın aydınlığını tüm ülkeye Mersin üzerinden yaymak istiyoruz.
Benim Mersin'e üçüncü gelişim bu. Her zaman çok zevkle, keyifle burada oluyorum. Kendileriyle ilk defa çalıştım. Zaten bu ilk konserleri. Orkestra çok dinamik, çok hevesli, çok istekli. Onlarla çalışmak çok keyifliydi. Gerçekten beraber güzel bir müzik yaptığımızı düşünüyorum. Seyirci de harikaydı. <laughs> Çok coşkuluydu. Ayaklarda alkışladılar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Benim için çok güzel bir deneyimdi.